Hardware Arena ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender Yıldız. Bu videomuzda MSI'nin R9 390 Gaming ekran kartını konuk ediyoruz. AMD'nin üst seviye ekran kart çözümlerinden biri olan R9 390'ın MSI dokunuşlarının nasıl değiştiğine bakmadan önce dilerseniz bu karta hayat veren grafik biriminin teknik detaylarına hızlıca bir göz atalım. MSI R9 390 Gaming'in teknik özelliklerine bakınca birçok detayın tanıdık geldiğini göreceksiniz. Bunun sebebi AMD'nin 290 serisinin bazı ufak güncellemelerle 390 serisinde tekrar kullanması. Kısaca tek cümlede açıklayacak olursak R9 390'ın 8 GB'lık hız aşıtılmış bir R9 290 olduğunu söyleyebiliriz. Askeri standartlarda bileşenler kullanılarak hazırlanan MSI R9 390 Gaming çözümünde saat frekansının GPU tarafında boost ile 1060 MHz'e kadar çıkartıldığını görüyoruz. Belleklerde de ufak bir hız aşıtma uygulayan MSI, standart frekansın 100 MHz üzerine çıkarak 6100 MHz'lerde bellekleri çalıştırıyor. MSI'nin R9 390 Gaming modelinde diğer birçok üst seviye ekran kartında olduğu gibi Twin Frozr 5 soğutma sistemine yer verdiğini görüyoruz. Twin Frozr 5 soğutma sistemi serinin daha önceki modellerinden farklı olarak belirli sıcaklıklar altında, yani bu kart için konuşacak olursak 60 derecenin altında fanlarını kapatarak daha sessiz bir çalışma ortamı sağlıyor. Özellikle masa üstündeyseniz veya ekran kartına herhangi bir fazla yormadığınız senaryoda fanların kapalı kaldığını ve ekran kartının pasif olarak soğutulduğunu görebilirsiniz. Bundan şaşırmayın. Bununla beraber fan tarafında da bazı değişiklikler var. MSI hem türbülansı hem de sesi azaltan, bununla beraber hava akışını arttıran özel tasarımlı fanlar kullanmış. Zaten fanların kanatçıklarına baktığımızda aradaki bazı kanatçıkların daha farklı tasarımlara sahip olduğunu görüyoruz. Soğutucuyla ilgili söyleyebileceğimiz diğer detaylar arasında arka tarafındaki backplate, yani arka plaka yer alıyor. Herhangi bir arka tarafta bir yerlere dokunmasa da, yani soğutma anlamında direkt olarak bir teması olmasa da kartın arka tarafındaki bileşenleri koruması adına böyle bir plaka önemli. Şu arka kısmına da baktığımızda buradaki delikler arka taraftaki güç devrelerinin daha iyi soğuyabilmesi için açılmış. Ön tarafa doğru geldikçe ise ejderha logosunu görüyoruz. Son olarak fanla ilgili, yani soğutma sistemi ile ilgili söyleyebileceğimiz son ufak detay şu üst tarafta MSI logosunda karşımıza çıkıyor. Kozmetik bir detay olarak buradaki MSI logosu ve ejderhanın da beyaz ledli renkte aydınlatıldığını belirtelim. Kartın bununla beraber giriş çıkış ve bağlantı noktalarına baktığımızda ön tarafta iki tane DVI, bir tane DisplayPort ve bir tane de HDMI bağlantısı görüyoruz. Kart çalışmak için gerekli olan enerji ihtiyacını ise arka tarafında yer alan bir adet 6, bir adet de 8 pinlik PCI Express güç girişlerinden karşılamakta. Son olarak şunu da belirtelim ve hatırlatalım. AMD'nin GCN 1.1 mimarisiyle beraber Crossfire köprülerini kaldırmasından sonra da bu mimari ve daha yeni mimariyle çıkan GPU'ların herhangi birinde Crossfire köprüsü olmadığını belirtelim. Yani çoklu ekran kartı kurulumları için kartları sadece anakartın üzerine takmak bu saatten sonra artık yetiyor GCN 1.1 ile beraber. Kartı genel hatlarıyla tanımış olduk. Zaten Twin Frozr 5 soğutucusu birçok ekran kartı modelinde geçmişte karşımıza çıkmıştı. Kendisini kanıtlamış bir soğutucu. Bakalım ekran kartının oyun performansı nasıl? Bunun için ekran kartımızı test sistemimize takıp oyunlarımıza başlıyoruz.
Ekran kartımızın oyun testlerine ilk olarak GTA 5 ile başlayalım. MSI R9 390 Gaming ekran kartımız bu testte Full HD çözünürlük ve yüksek detay seviyesinde 80 kare saniye değerine yaklaşarak oldukça keyifli bir GTA deneyimi sunuyor. GTA'dan çıkıp aksiyona doyamadık deyip Battlefield 4'e geçiyoruz. Full HD ve Ultra detay seviyesinde gerçekleştirdiğimiz testlerde ekran kartımız 85 kare saniye değerini zorlayarak bir kez daha dikkat çekici bir performansa imza atıyor. Doğaya ve yeşile olan sevgimizden dolayı Far Cry 4 ile testlerimize devam ediyoruz. Son yamalarıyla performans problemlerini geride bırakan yapım bir kez daha 80 kare saniye değerini geride bırakarak bize oldukça keyifli bir oyun deneyimi sunuyor. Silahlı çatışmaları bırakıp Orta Dünya'ya Shadow of Mordor ile geçiş yapıyoruz. En yüksek detayda 6 GB ekran kartı belleği isteyen oyunda MSI R9 390 Gaming kartımız bir kez daha Full HD çözünürlüğün kendisine hafif geldiğini yüzümüze çarpıyor. Başımıza gelen bunca olaydan sonra bir de nükleer serpinti gelsin dedik ve Fallout evrenine transfer olduk. Geniş haritasının her köşesinde sürprizlerle dolu olan oyunda MSI R9 390 Gaming bir kez daha 80 kare saniye değerine ulaşarak gücünü bizlere sergiliyor. MSI R9 390 ekran kartımızın potansiyelini tam olarak ortaya çıkarabilmek adına çekirdek frekansını 1150, belleklerini ise 6600 MHz seviyesine hızlaştırdık. Bu saat frekanslarıyla beraber kartın performansı oyundan oyuna değişmekle beraber %5 ila %10 arasında bir artış sergiledi. Açıkçası artan güç tüketimini ve ortaya çıkan ekstra ısıyla göz önünde bulundurduğumuzda bu kadar bir performans farkı için karta hızlaştırma yapmanın pek de gerekli olmadığını söyleyebiliriz. MSI R9 390 Gaming ekran kartımızda son dönemin popüler oyunlarında oynadıktan sonra artık vakit kart hakkındaki yorumlarımızı yapmaya geldi. Şayet arkadaşlar bir Full HD veya bunun içerisine 2K'yı da dahil edebiliriz. Bu çözünürlüklere sahip bir monitörünüz varsa MSI'nin R9 390 Gaming modelinden son derece memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Kart bu çözünürlüklerde çalıştırdığımız bütün oyunlarda yüksek detay seviyesini rahatlıkla sağlayabiliyor. Tabi iş 4K'ya geldiğinde ki kartın 8 GB belleği aslında burada biraz 4K'ya da hazırlık olarak değerlendirilebilir.
Bildiğiniz üzere halen 4K'da ve yüksek detay seviyesinde akıcı bir oyun oynayabilmek en pahalı ekran kartları bile tam olarak mümkün değil. Halen bazı ayarlardan feragat etmek gerekiyor. O yüzden R9 390'ın da üst seviye ekran kartlarının başlangıcı olarak düşünürsek çok da bir ciddi anlamda rekabetçi bir 4K performansını 390'dan beklemek yanlış olacaktır. Soğutma tarafına gelecek olursak ise Twin Frozr 5'in standart çözümlere kıyasla, referans çözümlere kıyasla çok daha başarılı çalıştığını ve bununla beraber görevini sessiz bir şekilde yerine getirdiğini söyleyebiliriz. Kartı kullandığımız süre boyunca oyunlarda sesinin oldukça az çıktığını ve kolaylıkla kasa içerisindeki diğer bileşenler tarafından baskılandığını söyleyebilirim. Tabi burada altı çizilmesi gereken önemli bir noktada bütün açık soğutucularda olduğu gibi Twin Frozr 5'te de kasa içerisindeki havalandırmaya dikkat etmek gerekiyor. Çünkü üst seviye ekran kartlarının fazlaca ısındığını hepimiz biliyoruz ve açık tipteki soğutucularda ekran kartının sıcaklığını kasa içerisine dağıttığı için kasa içerisinde ön taraftan temiz havayı alıp arka taraftan veya tepeden sıcak havayı dışarı atacak fanların olması genel olarak kasa içerisi sıcaklığını kontrol etmek ve düşürmek için önemli diyelim. Bu yorumlarımızın ardından ufak ufak videomuzun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Şayet uygun fiyatlı ve üst seviye bir ekran kartı almayı düşünüyorsanız bu aralar MSI'nin R9 390 Gaming modelini de tercihleriniz arasında rahatlıkla bulundurabilirsiniz. Eğer daha 4K gibi çözünürlükleri düşünüyorsanız ise burada çift veya üçlü ekran kartı kurulumları, yeri geldiğinde dörtlü ekran kartı kurulumları bile 4K'da kullanılıyor. O yüzden 4K için şu anda tek kart dönemi henüz başlamadı. Ama Full HD ve 2K için bir kart arıyorsanız MSI'nin R9 390'ını tercihleriniz arasında bulundurun diyorum arkadaşlar. Bu değerlendirmelerimizle beraber videomuzun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.